Sayın Bakanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Devlet Demiryolları Genel Müdürüm, Sayın Bakanım, demiryolları bizim kültürümüzde çok büyük, çok önemli bir yere sahip. Türkülerimize konu olmuştur demiryolları, trenler ve türküler ile anılmıştır, hasretle anılmıştır. Bildiğimiz en önemli türkülerden bir tanesi, kara tren gelmez ola, düdüğünü çalmaz ola diye milletin dilinde ve gönlünde hep söylene gelmiştir. O günlerde tren yolları insanlarımızı buluşturan, insanlarımızı kavuşturan en önemli araçlardan biri. Fakat hasret dolu, çünkü karayollarında kara trenlerin gelmesi o dönemlerde fevkalade sıkıntılı ve bugün ulaşmış olduğumuz noktada hamdolsun artık kara trenleri değil, hızlı trenleri konuşmaya başladık. Bu önemli gelişme Türkiye'nin gelişme trendini de gösteriyor ve bugün o mutluluğu hep birlikte paylaşıyoruz. Yollarımızdaki gelişmeyi, ülkemizdeki gelişmeyi hep birlikte izlemiş olacağız ve yirmi beş ayrı ülkeden de iştirakçilerle bu fuarın zenginliğini göreceğiz. İstanbul bugün ülkemizin en önemli şehri ama bölgenin de en önemli transfer merkezlerinden birisi. üç saatlik mesafe içerisinde dünyanın bir buçuk milyarlık bir nüfusuna ulaşılabilen böylesine önemli bir şehirde bu fuarın tertipleniyor olması da çok hususi bir anlam ifade ediyor. Ben fuarın başarılı geçmesini yürekten diliyorum. Emeği geçen başta zatı halleriniz olmak üzere Devlet Demiryollarımızın ilgililerine ve fuarı düzenleyen değerli fuar yönetimine şükranlarımı ifade ediyorum. Bir kez daha sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum.